Merhabalar, günaydın, tünaydın, iyi akşamlar, iyi geceler. Ne zaman seyrediyorsanız hoş geldiniz. Birkaç gün ara verdim. Ne yapayım, ne edeyim dedim. Biraz kafa dinleyeyim dedim. Her ne kadar bu videoları yapmak gerçekten terapi anlamında da muhteşem bir şey olsa da bazen insanın kendisine ayırması gereken kendi zamanı olmalı. Yani benim için benim zamanım gerekmekteydi. Neler yaptım diye soruyorsanız bol bol düşündüm. Bol bol fikirler üretmeye çalıştım. Neler daha yapabiliriz, neler edebiliriz, daha iyi nasıl gidebiliriz? Geçenlerde bir konu vardı. Başarı nedir diye. Tabii ki göreceli bir kavram başarı. Yani kime göre, neye göre başarı falan. Sonra başka bir yerde bir şey daha duymuştum. Hani parayı nasıl, daha doğrusu pardon, paranın değeri nedir, ne kadardır diye. Yani çok uzatmayacağım lafı. Paranın değeri senin verdiğin değer kadardır. Yani 1 lira ya da 10 lira senin için çok önemli olabilir, çok önemsiz de olabilir. Ya da 1 milyon dolar ya da 100 milyon TL, 10 milyon dolara denk geliyor bu arada. Yani bizim katmış olduğumuz değerdir aslında karşımızdakinin ederi. Dolayısıyla başarının da belirlenmesi, hesaplanması, başarının ne kadar anlam ifade ettiği de insanın görmek istediği şeye göre değişir. Yani örneğin küçücük bir çocuğun, 1 yaşında, 1,5 yaşında bir çocuğun merdivenleri tek başına çıkması muhteşem bir başarıdır. Ama 100 yaşındaki birisinin de aynı şekilde yapması büyük bir başarıdır. Yani ne taraftan <laughs> baktığımıza bağlı birazcık da, değil mi? Dolayısıyla başarıyı birazcık daha geniş anlamda bakabilmek lazım. Başarıyı bir yere bağlayabilmek lazım diye düşünüyorum. Başarı nedir? Örneğin sen bir şey hedeflemişsindir ve o hedef çerçevesinde çalışmışsındır ve o hedef çerçevesinde çalıştıktan sonra Bahsi geçen neyse X, Y, Z hiç önemli değil. Bunu ne kadar elde edebildin? Bunu elde ettiğinde sana ne kadar bir getiri oldu? Yani maddi değil, manevi getirisi oldu. Bence birazcık da başarıyı böyle değerlendirebilmek lazım. Yani makyavelist yaklaşımla bir şeyi yapabilmek için her şey mübahtır deyip de bir şeyi elde ettikten sonra hiçbir kıymeti olmaması ne kadar başarıdır? O da tabii ki tartışılır. Hani hedefe gittik mi? Gittik. Sonuç gittik. Sonuç ama gittik. Tamam da ne kazandın, ne elde ettin? Bununla beraber ekstradan neler yapabileceksin? Yok. Sadece başarı elde ettim, bitti. Yani şeye benziyor. Hiçbir şekilde ders çalışmayan bir öğrenci tesadüfen sınava giriyor, kopya çekiyor, bir şey yapıyor, atıyorum 100 alıyor ve geçiyor. Ne öğrendin? 100 aldım. Ne öğrendin arkadaş? Ben 100 aldım. Tamam aldın da ne elde ettin? 100 elde ettim. Aferin sana. Al bir tarafına yerleştir yani rafına. Yani başarıyı birazcık da getirdiği şeylerle beraber değerlendirebilmek lazım diye düşünüyorum. Başarıyı örneğin ne diyelim? Satrançta bir şeyim var, bir ilgim var, becerin de var. Ona göre yapabiliyorsun bazı şeyleri, bazı hareketler, bazı aksiyonlar satrançta biliyorsunuz, oyunlar falan çok doğal olarak senin beyninde gelişiyorsa yani senin buna karşı bir yeteneğin vardır. Dolayısıyla satranç konusunda kendini geliştirebilirsin. Geliştirdiğinde, belirli bir noktaya geldiğinde bir başarı sağlamışsındır. Başarı budur çünkü bir şey hedeflemişsin, bir şey yapmışsın, bunun karşılığında bir şeyler almışsın. Ve insanları da etki etmişsindir. Çünkü her yeni ürettiğin oyun, her yeni ürettiğin strateji aynı zamanda kitaplara giriyor. Yani satrancı insanlar çok şey diye düşünüyor. Basit bir oyun diye düşünüyor ama arkadaşlar kaç bin yıldır var olan bir oyundan bahsediyoruz. Oyun bile değil aslında, strateji oyunu mu diyelim artık, stratejik program mı diyelim. Böyle bir şey satranç. Korkunç bir şey aslında. Yani düşünemiyorsunuz. Birçok varyasyonu aynı anda düşünebilmeniz gerekiyor.
Ve her attığınız adımın da karşılığı vardır. İngilizce'de buna consequence diyoruz. Yani bunun bir getirisi vardır. Bunu yaptı, her bir attığın adımın bir sonucu vardır ve sonuç da sana yansıyacaktır. Dolayısıyla ciddi anlamda zor bir oyundur. Tavlaya ona bakarsanız, aslına bakarsanız bir açıdan daha zor bir oyundur. Nedeni de şu, tavlada da gelen numaralara göre, zarlarda çıkan numaralara göre senin atacağın adımlar, daha doğrusu senin stratejin nereye kadar ilerleyecek biraz şansa da bağlı. Şansla beraber kendi şansını kendin de yaratabilecek seviyeye geliyorsun orada da. Bazı şeyler yapıyorsun. İşte belirli yerlerde kapı almak önemlidir. Bunları yapabildikten sonra varyasyonları ona göre değerlendirmek daha kolaydır ama satranç işte birazcık daha farklıdır. Çünkü bir küçük yanlış hareket, bir ileri, bir geri, bir yana ciddi anlamda senin başarılı olup olmayacağını da gösterir. Spor da öyledir aslında. Yani bir saniye daha hızlı koşman, bir saniye daha yavaş koşman, bir saniye daha atik davranman, bir salise daha az atik davranman birçok şeyi değiştirebiliyor. Onun için kişisel gelişim asıl gelişimdir, asıl başarıdır. Evet, spor müsabakasında birinci olmak bir başarıdır. Süper, harika bir şey. Başarılarınızın <laughs> devamını diliyorum. Ama bunun ötesinde senin kendini daha fazla nasıl geliştirebileceğin, senin bu bir gelişimle beraber yanına, yan tarafındakilere, ekibine, çevrene bunu katma değerini nasıl yansıtabiliyorsun? Bunun değerlerini nasıl sunabiliyorsun ki onlar da aynı seviyeye çıkabilsinler? İşte birçok insanın yapamadığı şeylerden birisi o. İnsanlar paylaşmayı, insanlar bilgi birikimlerini, insanlar artılarını başkalarıyla paylaşmaya konusunda çok ama çok cimriler. Bunun da nedeni çok basit. İki nedenden dolayıdır. Birincisi, kendilerince çok zor koşullarda bu başarıyı elde etmişler ve başkalarının aynı koşullarda bir şekilde hareket etmelerini ister ve onların yapmasını ister, paylaşmayı sevmez. İkincisi, maalesef daha acısı, Hak etmeden oraya gelmiştir. Nasıl yaptığını da bilmiyordur. Ne gösterecek ki? Salaklığını mı gösterecek? Beceriksizliğini mi gösterecek? Cehaletini mi gösterecek? Çevremizde bir sürü insan var öyle. Değil mi? Yani yaparak bir noktaya gelmiş. Hadi arkadaşım, madem yöneticisin, bir şeysin, hani göster bize ne yapacağız? Göstermem. Niye? Ben sana gösteremem. Gösteremezsin çünkü yok bir şey arkadaş. Olmayan şeyi gösteremezsin ki. Değil mi? <laughs> Olmayan şeyi gösteremezsin. Onun için bu arkadaşlar tabii ki hani sağlam kıç yalama konusunda da tabii ki bir başarı sağlamışlardır. O da bir yetenektir. Herkesin yapamayacağı şeydir. Herkesin midesini kaldıramayacağı şeydir. Karakterinin özellikle kaldıramayacağı şeydir. Ama tabii bazıları da yapıyordur bunu. Dediğim gibi Machiavellist yaklaşım, ne yaparsa yapsın yaptı işte. Başarıyı elde edebilmek için bazı unsurlar nelerdir diye sorduklarında çok basit bir şey aslında. Yani bir kere başarmak isteyeceksin, değil mi? <laughs> Yani kendiliğinden gelmiyor başarı. Onun için adım atacaksın, onun için istek duyacaksın, onun için bir şeyler yapmak için çaba sarf edeceksin, zamanını harcayacaksın, emek vereceksin. Emeksiz başarı ne kadar bir başarıdır diye düşünüyorum. Yani şeye benziyor. Piyango çektin, para çıktı, zengin oldun. İnşallah olursunuz yani. İnşallah ben de olurum. Ama ne kadar bir başarıdır bu? Bu şanstır. Ama çalışmışsındır, çabalamışsındır, bir bilgi birikimi oluşturmuşsundur. Bu bilgi birikimiyle bunu daha efektif hale getirmişsindir. Bunun da kaymağını yemeye başlamışsındır. Yani para kazanmaya başlamışsındır. Bu paraları çoğalttıkça daha da iyi olmuşsundur, daha iyi duruma gelmişsindir. Allah daha fazlasını versin o zaman, daha bereketli olsun derim. Onlara da şapka çıkarırım. Olmayan şapkamı çıkarıyorum bu arada. Dolayısıyla bir kere isteyeceksin. İkincisi bir strateji belirleyeceksiniz. Yani nasıl yapabileceğinizi. Yani bunun için de artılarınızı ve eksilerinizi birazcık düşünebilmeniz gerekiyor. Neredesin, nerede değilsin, neler yapabilirsin, neler yapamazsın. Şimdi aslına bakarsanız bugün hatta bu konuyla ilgili bir sohbet ediyorduk birisiyle. Zayıf noktalarımız aslında bizim güçlü noktalarımızdır.
diye bakmayın. Hani derler ya, bir ürünün, bir parçanın, bir makinenin, herhangi bir şeyin en güçlü yeri aslında en zayıf yeridir. Çünkü en zayıf yerinden kırılır. En zayıf yeri ne kadar güçlüyse kırılma ihtimali o kadar azdır. Dolayısıyla biz eksik olduğumuz yönlerimizi, zayıf olduğumuz yönleri belirlediğimiz zaman güçlü yönlerimizi de ortaya çıkarabiliyoruz. Onları güçlendirmek için bir şeyler yapabiliyor muyuz? Onları güçlendirebilmek için bir şeyler planlayabiliyor muyuz? Bunlar çok çok önemli. Güçsüz yanınız aslında en güçlü yanınızdır. Güçsüz yanınızı ne kadar kuvvetlendirirseniz o kadar güçlü olursunuz. Yani. Ve tabii ki adanmışlık. 5 dakika yaptıktan sonra aa olmuyor bu dememek lazım. Devam etmek lazım. Koşturmak lazım onun peşinde. İnsan hayallerinin peşinde koşmadığı sürece neyin peşinde koşacak? Sineklerin mi? <laughs> Yani. Onun için hayallerinizin peşinde koşun tabii ki ama bu hayalleriniz de birazcık gerçekçi olsun. Yani hiçbir örneğin, örnek diyorum şimdi. Bazı insanların müziğe karşı inanılmaz bir yeteneği vardır. Bazı insanlar bir notayı duyar duymaz blum diye hatırlar, şunu yapar, bunu yapar falan filan. Bazı insanların da sıfır yeteneği vardır müziğe karşı. Yani ne kadar çabalarsa çabalasın olmuyor. Dolayısıyla bu insanların müzik konusunda şeyi olursa, bir hedefi olursa ya inanılmaz derecede çok çalışması gerekiyor ki belirli bir noktaya kadar gelebilsin. Ya da mümkünse bunu spor olarak yapsın, hobi olarak yapsın, daha yetenekleri nereye elverişliyse oraya kanalize olsun ki vakit kaybını da önler, enerji kaybını da önler. Ha, çok büyük hedefiniz vardır, megalo ideam vardır, ben sıfırdan bir şey yapacağım ve bununla da dünya şampiyonu olacağım diyen insanlar da var. Tabii ki bunlar hani 10 parmağa geçer mi? O da ayrı bir konu ama çok çalışacaksın, çok sabahat göstereceksin, çok böyle dirayet göstereceksin. Ben bunu yapacağım diyeceksin. Bunun için mücadele edeceksin. Bunun için yeri geldiğinde başkalarının söylediği her şeyi yok sayacaksın. Ve her gün sıfırdan başlıyormuş gibi tekrardan devam edeceksin.
O zaman muhakkak bir yere gelirsiniz. Dünya şampiyonu olur musunuz? Bilmiyorum. İnşallah. Ama hayallerinizin peşinde koşmak tabii ki çok güzeldir. İnsanı hayata bağlayan şey odur. İnsanı yaşamayı sevdiren şeyler budur. Nefes almak için bir neden oluşturmaktadır. Dolayısıyla hayallerinizin peşinde koşmak güzeldir. Ama hani naçizane belki de yaşlılığın getirdiği bir şey bu. Hani mümkün mertebe yapabileceğiniz, olabilecek olan hayaller peşinde koşmak harika olur. Örneğin Adriana Lima'nın peşinde koşmak istiyorum bu saatten sonra. Belki bakar. Belki. Yani. Ama ondan sonrası koşullarım belli. O belli, bu belli. Yetişemeyeceğim. Güzel bir hayal. Güzel bir hayal. O kadar. Umarım herkes hayallerini gerçekleştirir. Mümkünse olumlu hayallerden bahsediyorum. Umarım herkes yapmak istediği şeyi, olumlu şeyler gene yapabilir. Yaptıktan sonra onun hazzını yaşayabilsinler. Bunu istiyorum herkesten. Bunu istiyorum sizden. İnşallah olacaktır onlar da. Hepinize keyifli, bol başarılı ve bol şanslı günler diliyorum. Görüşürüz.